Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz lezzetli ev yapımı çıtır çıtır bir baklava. Baklava konusunda çok uzman olduğumu söyleyemeyeceğim. Çok iddialı değilim. Birkaç senedir yaptığım bir tatlı çeşidi ama ona rağmen çok güzel bir sonuç aldım. Sizlerin de mutlaka yapmasını, uygulamasını tavsiye ediyorum. Umarım sizler de yapar. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar çok güzel sonuç alırsınız. Tarifimiz için gereken malzeme listesini videonun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen tatlımızın yapımına geçelim. Tatlımız için öncelikle hamurumuzu yoğurmakla işe başlıyoruz. Karıştırma kabına bir tane yumurta, bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı su ilave ediyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik de sıvı yağ ekledim. Bir yemek kaşığı sirke, ben elma sirkesi kullandım, üzüm de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Bu sıvı malzemeleri şöyle bir çırpıp kendi arasında karıştırıyorum. Ve daha sonra kontrollü bir şekilde unumun büyük bir çoğunluğunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da tuz. Şimdi bu malzemelerle hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Çok çabuk toparlanabilen bir hamur. Hemen bir iki dakika içinde toparlayıp tezgahınıza alıp böyle güzel özlendirene kadar yoğurabileceğiniz türden kolay bir hamur. Sadece unu kontrollü eklemekte fayda var. Çünkü hani böyle elimize yapışmayacak ama yumuşacık da bir hamur olacak. Çok katı bir hamur olmaması gerekiyor. Hamuru bir dakika gibi kısa bir sürede şöyle kabın içinde toparladıktan sonra kabımı sıyırıyorum ve hamuru tezgahın üzerine alıp şöyle bir iki dakikada kuvvetli bir şekilde tezgahta yoğurma işlemine geçiyorum. Eklemiş olduğum un da gayet iyi geldi. Bu elimdekiler de rahat sıyrılabilsin diye sadece küçük bir tutam unla tezgahımın üstünde hamuru güzelce yoğurup özlendirdim. Rahat açabilmek için iyi yoğurmak çok önemli. O nedenle lütfen en azından bir iki dakika daha böyle ekstradan düz bir zeminde yoğurun. Yanıma beş su bardağı un almıştım ve ortalama dört buçuk su bardağını kullandım. Yarım su bardağı unum da görmüş olduğunuz gibi kasede kaldı. Şimdi güzel yoğurduğum hamuru iki eşit parçaya ayırdım. Tekrar şöyle bir yumaklayarak hemen hızlıca bir yoğurdum. Diğer hamuruma da aynı işlemleri yaptım. Şöyle hafif uzatarak da tezgahımın kenarına aldım. Kasemde kalan yarım su bardağı unum var. Onun üzerine bir paket nişasta kullandım. Yani bir buçuk su bardağından biraz eksik, yüz elli gramlık bir paketti. Buğday nişastası kullanıyorum. Un ve buğday nişastasını şöyle iyice harmanlıyorum. Bu karışımı hamuru açarken, e, şekillendirirken kullanacağız. Unu nişastanın daha rahat bir şekilde hamurun üzerine dağılabilmesi için ekliyoruz. Sadece unla açarsanız hem tatlınız lezzetsiz olur hem hamuru çürütür ve yırtar. O şekilde öğrenmiştim annemden. Ama böyle nişastayı az bir unla karıştırdığınızda çok daha rahat işlem yaparsınız. Nişasta da hamurun üzerinde topak topak kalmaz.
Şimdi hazır olan hamuru iyice ince uzun fitiller haline getirdim ve böyle cevizden çok az büyük bezeler alıyorum. Yumaklarımın her biri ortalama otuz otuz iki gram arası geliyordu. Birkaç tanesini tarttım sizler için. Göz kararı böyle cevizden biraz büyük bezeler alın. Onları güzelce elinizde yuvarlayın ve hazırlamış olduğunuz unlu nişastalı karışım tabağının içine atın. Bu şekilde her tarafını buladığınızda havayla temasını direkt keseceksiniz ve herhangi bir kuruma sorunu yaşamayacaksınız. Çünkü baklava hamuru çok çabuk kuruyabilen bir hamur. Şimdi un nişasta karışımına buladığım yumakları tek tek alıp tezgahta şöyle elimle hafif bastırarak küçük bir çay tabağı boyutuna getiriyorum. Yumakları da hep alttan alıyorum. Sürekli üsttekileri de unlu nişastalı karışıma buluyorum. Ve bu şekilde hamurları gruplama işlemi yapacağım. Çay tabağı boyutuna getirdiğimiz her hamuru diğerinin üzerine ekliyoruz. Eklerken de şöyle bir bakın. Üzerinde böyle boşluk varsa, nişasta olmayan yer varsa oraya da serpin. Aralarında mutlaka az bir şey de olsa nişastası olsun. Üst üste koyduğunuzda böyle hafif çekme yapabilir. Elinizle arada bastırarak onları aynı boyuta getirebilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Ve bu şekilde ben hamurlarımı toplamda beş gruba ayırdım. iki tane beşli, üç tane altılı hamur grubum oldu. Yani toplamda yirmi sekiz adet bezem olmuş oldu. Onu da üç altılı, iki beşli olarak gruplandırdım. Sizler isterseniz eğer açabiliyorsanız bu gruplandırma işini sekiz sekiz yapabilirsiniz. Ya da oklava konusunda, hamur açma konusunda çok iyi değilim diyorsanız ve yeni başlayanlardansanız o zaman iki üç tane olarak da hamurları gruplayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa hamurları o şekilde ayarlayıp adetleyebilirsiniz. Böyle kolay görünen bir işlem ama parmak uçlarınızı bayağı aslında zorlayan da bir işlem. Artık sona doğru iki iki yapmaya başladım daha çabuk olsunlar diye. Bu şekilde hepsini de üst üste koyunca yine şöyle bir bastırıp hepsini denk boyuta getirdim. Ve şimdi onları bir, e, saklama kabının içine alıyorum. Bir borcam olabilir, başka kapaklı bir kap olabilir. Önemli olan hiç hava almayacak olması. Hava aldığı anda çünkü kuruma, çatlama yapar ve hamuru açamazsınız. Kullanacağım kabın dibine de unlu nişastalı karışımımdan birazcık serpeliyorum. Ve üzerine şimdi sırasıyla bütün hamurları alıyorum. Çok böyle yan yana hani inci gibi dizmenize gerek yok. Hafif üst üste de gelebilir, hiç sorun değil. Çünkü zaten aralarına bol bol nişasta serptiğimiz için kesinlikle yapışmayacaktır. Tezgahta kalan nişastalı unlu karışımı da hiç ziyan etmiyoruz. Şöyle hemen hamur kartımla güzelce onları sıyırdım ve tekrar kasemin içine aldım. Çünkü bize açarken de lazım olacak. Şimdi hemen şöyle bir tezgahımı temizledim. Borcamıma almış olduğum hamurların üzerinde kat kat böyle iki kat streç filmle sıkı bir şekilde sardım. Hiç hava almaması için çok sıkı bir şekilde kapatıyorum.
Ve bu şekilde tepsimi buzdolabına koyup dinlenmeye bırakıyorum. En azından bir iki saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ama vaktiniz varsa daha uzun da olabilir. Bu süre on iki saate kadar çıkabilir. Yani akşamdan yapıp ertesi gün de bu hamuru işleyebilirsiniz. Ben tam altı saat boyunca dinlendirdim ve altı saatin sonunda baklavamı yapmaya başladım. Hamuru açmaya başlamadan önce tepsimi hazırladım. otuz yedi santim çapında bir tepsi benim kullandığım. Onun dibini, yanlarını birazcık sıvı yağ olabilir, tereyağı olabilir. Fırçayla incecik yağlayın. Tepsimi hazırlayıp kenara aldıktan sonra şimdi hemen hamurların bir kenarından şöyle hafifçe yırttım ve yumaklarımı almaya başladım, gruplarımı. Ve hemen bir grup hamuru aldıktan sonra da tepsimin üzerini tekrar sıkıca kapatıyorum ki herhangi bir hava alma işlemi olmasın. Ben diğerlerini yapana kadar kurumasınlar. Şimdi grupladığımız hamurları şöyle birbirinden bir ayıralım. Bakın arasında hiç nişasta kalmamış. Hepsini çekmiş. Tek tek de ayrılıyor rahat bir şekilde, yapışma yok. Şimdi onları tekrar şöyle elimle hafif bir bastırıp üzerine biraz daha nişasta serpiyorum. Yalnız nişastamı bu sefer elimle değil de böyle bir elek yardımıyla serpeledim. Çok fazla böyle kalıp kalıp düşsün istemediğim için. Ve arasına nişasta serperek bütün hamurları tekrar üst üste alıyorum. Kenarı böyle çekmiş, kıvrılmış olanlar vardı. Onları düzelttim elimle arada. Ve mümkün olduğunca da aynı boyda olsun diye çok küçük olanları da biraz daha esnettim. Göz kararı hemen hemen hepsini aynı boya getirerek üst üste dizdim. Şimdi üst üste koymuş olduğumuz hamurları oklavamız yardımıyla güzelce arada altını üstünü ters düz ederek açmaya başlayalım. Açmaya başlamadan önce bir miktar nişasta serpiyoruz. Hatta altına üstüne serptiğimiz nişasta zaten yeterli. Ama açmaya başladıktan sonra bu ilk başta aldığımız nişastayla açmaya devam ediyoruz. Yani ekstra başka hiç nişasta eklemeyelim. Bu açma işleminde oklava kullanmakta çok iyi değilseniz merdane de kullanabilirsiniz. Ee, önemli olan hamuru inceltebildiğiniz kadar inceltmek. Yani hamur size ne kadar beni aç diyorsa, müsaade ediyorsa siz o kadar açmalısınız. Ben de öyle yaptım ve neredeyse elimdeki oklavanın boyutunda hamurlar açtım. Bu açma işlemini de size hızlandırarak veriyorum. Mümkün olduğunca kesmedim ki hani özellikle yeni yapmaya başlayan arkadaşlarımız ya da mutfakta acemi arkadaşlarımız da varsa bu açma konusunda çünkü çok sık sorular alıyorum. Onlara da yardımcı olsun diye böyle çok kesmeden hızlandırarak yayınlamak istedim. Ve açtıkça görüyorsunuz hamurumuz inceliyor ve tek kat bir yufka gibi görünüyor. Yani altı tane bezeyi üst üste koyup açtıktan sonra son hali normal bir gözleme yufkası kalınlığındaydı. Alttan elimi koyduğumda görünüyordu. Tezgahım görünüyordu. Hani kameradan size bunu ne kadar yansıtabildim bilmiyorum. Ama gayet ince, güzel olmuştu. Hani e, altı yufka değil de sanki iki üç yufkadan açmış kadar ince olmuştu.
Şimdi açtığım yufkanın üzerine tepsimi alıyorum. Ve şöyle keskin olsun diye bir rulet kullandım ama aslında beni biraz zorladı çünkü rulet çok sağa sola kayıyor. Ee, bir ruletle tepsimin boyutunda hamurdan ortadan bir yuvarlak çıkartmaya çalıştım. Aslında bakarsanız hani çok keskin bir bıçağınız varsa bu işi bıçakla yapsanız çok daha kontrollü ve düzgün kesersiniz. Ama ben ruletle de başlayınca değiştirmek istemedim. Ruletle de bitirdim bu işi. Sona doğru çok daha düzgün, e, yuvarlaklar kesmeye başladım. Elim alıştıktan sonra. Şimdi ortada çıkartmış olduğum yuvarlağı tepsimin tabanına yerleştirdim. Bir köşesinden birazcık böyle geniş geldi. Tepsinin kenarına çıktı. Orasını da ruletimle hemen kesip tepsinin açıkta kalan boş kısımlarına yerleştirdim. Ve kenardaki artan, çerçevedeki kalan hamurları da böyle küçük küçük parçalara bölüp onu da o düz yuvarlağın üzerine mümkün olduğunca eşit olacak şekilde, yani hep bir tarafa yığılmasın, eşit yükseklikte olacak şekilde yerleştirdim. Şimdi tepsimi kenara alıp diğer yumaklarıma da aynı işlemleri yaparak devam ettim. Tepsimin alt katına iki tane beşli bir altılı grup koydum. Cevizi koyduktan sonra diğer üst kata da iki tane altılı grup koydum. Yani alt kat on altı, üst kat ise toplamda on iki kattan oluşan bir baklava oldu. Ama tabii yanlardan kesip aralara koyduğunuzda hesap ederseniz gerçekten kırk katı geçen bir baklava oldu. Bütün yufkalara da aynı işlemi yaptım. Ortadan bir yuvarlak çıkartıp kenardaki parçaları da o yuvarlağın üzerine tepsime kat kat döşedim. Tam ortaya geldiğimde, e, üzerine bolca kırılmış ceviz içi ekledim. Cevizi istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. İsterseniz tam ortaya değil, ayrı ayrı iki kata da serpebilirsiniz. Ben tam ortaya, e, serpip böyle klasik eski usul bir ev baklavası olsun istedim. Bu kenardan artan iki parçamı da bilerek koymadım. E, yani alt kata kullandığım yufkaların sadece bu iki parçasının üstüne ekledim. Bunu da belirteyim. Çünkü o alt taban tam düz olmuştu. Ceviz koyacağım için ekstra bir yamukluk olmasını istemediğim için onları hemen parçalayıp üst kata cevizin üstüne yerleştirmeye uygun gördüm. Yani tepsinizin boyutuna göre, tepsinizin kare ya da yuvarlak olmasına göre bunları siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Önemli olan mümkün olduğunca düz bir zemin sağlamak. Her tarafına eşit bir şekilde yufkayı dağıtmak. Ve itiraf edeyim, inanın hamuru yoğurmaktan, açmaktan çok daha zor benim için bu kesip hamuru tepsiye yerleştirmek. Çünkü ne kadar ince hamur açsanız da, ne kadar güzel yufka açsanız da düzgün yerleştirmediğinizde bir taraf ince bir taraf kalın olduğunda çok güzel bir sonuç almayacaksınız. O yüzden ben en çok bu tepsiye dizme kısmına uğraştım diyebilirim. Şimdi bütün katları tabii tek tek size göstermek isterdim ama inanın çok fazla zaman alacaktı. Video çok uzadı. Bu alta üste kullanmış olduğum yufka gruplarının sayısını da hepsini açıklamalar kısmına ekleyeceğim elimden geldiğince bütün detayları. Oradan da yine bakabilirsiniz. Ben bu şekilde bütün yufkalarımı, katlarını, bütün katları bu şekilde hazırlayıp tepsimi tamamladım.
Bir de baklava açarken mümkün olduğunca hiçbir şekilde camınız, pencereniz açık olmasın. Çok çabuk hava akımında hemen kuruyabilen bir hamur. Mümkün olduğunca hızlı işlem yapın ve mutfağınızın camını, kapısını kapatın. Son yufkamı da serdikten sonra ben hemen baklavamı kesmeye geçtim. Yıldız kesim yapmak istedim. Çünkü benim gibi baklavada çok iddialı olmayanlar için en kolay kesim şekli. Hamuru dörde bölüyorsunuz. Sonra her kareyi kendi arasında tekrar bir üçgen yapıyorsunuz. Ve o üçgenlerin yanından böyle güzel güzel uzun uzun kesimler yapıyorsunuz. Birbirine paralel olacak şekilde uzun uzun kesimler yapıyorsunuz. Sonra da o kesimleri tekrar karelere bölüyorsunuz. Ortadaki çizgiye paralel olacak şekilde. Ve harika baklava dilimleriniz oluyor. Ben e, komple boydan baklava kesmeyi çok açıkçası düzgün yapamıyorum hala. Ama bu yıldız kesim benim için çok kolay. Bunu çok rahat bir şekilde yapıyorum. O yüzden yine bunu tercih ettim. Bu arada baklava yufkalarının kenarlarını içe almayı unuttuğum için kesim işlemim zor oldu. Hemen onu da bir kahvaltı bıçağı yardımıyla bu kenardan çıkan e, minik minik yufkaları düzleyerek içe aldım. Bunu siz kesmeye başlamadan önce yapmayı unutmayın lütfen. Ve daha sonra baklavamı yine aynı şekilde kesmeye devam ettim. Her kareyi önce üçgen yapıyoruz. Sonra o üçgene paralel olacak şekilde uzun uzun kesiyoruz. Sonra da diğer e, taraftaki çizgiye paralel olacak şekilde kare kare kesiyoruz. Ve baklavamın kesim işlemi bitti. Şimdi üzerinin yağını dökme zamanı. Yağ için üç yüz gram tereyağını erittim ve üzerinden kaynamaya başladıktan sonra köpüklerini çok iyi bir şekilde topladım. Kaşıkla ince ince köpüklerini toplayın. Eridikten sonra yağın altını mutlaka en kısık ateşe alın. Böylece hemen hızlı bir şekilde yanmayacaktır. Tereyağı yanabiliyor hızlı bir şekilde. Ve üzerinden köpükleri iyice topladıktan sonra yine de işimi şansa bırakmadım. Çok ince elekli bir süzgeçten güzelce yağımı geçirdim. Ve bu şekilde yağımı kenara alıp soğumaya, ılımaya bıraktım. Ben bu işlemi hamurumu işlemeye başlamadan önce yapmıştım. Ama bunu da ekstra şimdi araya katıp videoyu çok uzatmak istemediğim için size anlatarak geçiyorum. Yağınızı iyice eritin, üzerinden köpükleri toplayın ve işinizi şansa bırakmayıp çok ince elekli bir süzgeçten geçirin. Çok ince bir süzgeciniz yoksa böyle temiz bir bezden de geçirebilirsiniz, bir tülbentten de geçirebilirsiniz. Ama mutlaka süzmenizi tavsiye ederim. O zaman hiçbir şekilde içinde tortusu kalmıyor. Ve tereyağımın bütün işlemleri bittikten sonra da içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yaptım. Bu şekilde kendi haline ılıdı. Şimdi ılık olan, yani oda sıcaklığında olan yağımı baklavamın üzerine güzelce her yerine eşit gelecek şekilde gezdiriyorum. Şimdi ilk etapta böyle çok bol gibi görünebilir gözünüze ama değil. Bunu bu şekilde bir on beş dakika dinlenmeye alıyorum. on beş dakikanın sonunda yağı neredeyse hemen hemen çekmiş olacak. Bütün katların arasına yağ nüfuz edecek ve çok daha güzel, rahat böyle içi de e, kavrula kavrula, içi de çeke çeke güzelce pişecek. Şimdi baklavamı ben yağını çekmesi için kenara alıp şerbetimin hazırlığına geçiyorum.
Şerbetim için tencereme tam dört su bardağı su aldım ve dört su bardağı da toz şeker aldım. Bir ince dilim de limon ekledim ve şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle size göstermek amaçlı, aslında karıştırmasanız da olur. Tenceremi ocağa alıp güzelce kaynamaya bırakıyorum. Şerbetimi de kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını hiç kısmadım ve sadece sekiz dokuz dakika kadar kaynattım. Gördüğünüz gibi kepçeden aktardığınızda son damlalar kıvamlı bir şekilde sünerek düşüyorsa şerbetiniz hazırdır. Bunun kontrolünü yapın. Bu süre sizde belki on dakika olur, belki altı yedi dakika olur. Ben de tam ortalama sekiz dokuz dakika kadar sürdü. Şimdi şerbeti de kenara aldım, ılımaya bıraktım. Ve bu arada on beş dakikanın sonunda gördüğünüz gibi yağın neredeyse böyle tamamını çekmiş baklavamda. Onu da önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırına götürüyorum. Ama fırına atar atmaz fırının ayarını yüz elli dereceye çektim. Yani iki yüz derecede ısınmış fırına koydum. İlk etapta bir sıcağı alacak. Sonra yüz elli dereceye fırın kendini çekecek yavaş yavaş ve içini çeke çeke bak-, baklavanız pişecek. yüz elli derecede tam bir saat boyunca baklavamı pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı, kızardı, araları, katları böyle tek tek açılmıştı. Şimdi baklavayı fırından aldıktan sadece üç dört dakika sonra ilk sıcağı çıkar çıkmaz tepsim hala sıcaktı. Üzerine oda sıcaklığında olan şerbetimi ekliyorum. Şerbetimiz bayağı soğumuştu, oda sıcaklığına gelmişti. Böyle soğuk bir zemin üzerine aldım. Arada karıştırarak orada soğumasını sağladım. Ve bütün şerbeti de bu tepsi için kullandım. Baklavanın şerbetini verdikten sonra en az üç saat dinlendirmek gerekiyor. Lezzetiyle güzel bir servis yap-, sunum yapabilmek için. Ama vaktiniz varsa bu süreyi daha uzun tutabilirsiniz. Bir gece bekletseniz çok daha güzel olur mesela. Ben tam sekiz saat beklettim ve sekiz saatin sonunda şöyle biraz da toz antep fıstığıyla süsleme yaparak sizlere sunuma çıkarttım. Hemen şöyle kenarından bir yer açıp oradan sizler için de iki dilim aldım. Tabağa aldıktan sonra da hemen kamera açımı değiştirdim ki içinde çok rahat bir şekilde görün diye. Bakın üst katlar tel tel tek tek ayrılmış. Böyle üstü çıtır çıtır, alt katmanı da ona nazaran biraz daha yumuşak. Çok böyle her tarafı çıtır çıtır deyip de şimdi abartmayacağım. Ee, ama çok lezzetli bir tatlı olmuştu. Çok güzel olmuştu. Çok dediğim gibi usta olmadığım halde, bu konuda çok iddialı olmadığım halde güzel bir sonuç elde ettim. Şöyle diğer dilimimi de böleyim gönül rahatlığıyla. Gördüğünüz gibi çok uğraşmamamıza rağmen, tek tek hamur açmamamıza rağmen alınabilecek en iyi sonucu aldığımı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepimize hayırlı, huzurlu, bol bereketli sofralar diliyorum. Şimdiden hepimize mutlu bir bayram olsun inşallah. Sevgiler.